Telefonumda yer kalmadığı için tekrar başladım. Aşırı sıcak ve bitmeyen bir yokuş. Ay. Bu ne be? Ay. Bitmiyor.
Ya bu yerde eylem olma ihtimali yüzde yüz resmen ya.
Bu da böyle bir şey. Pes etme Busem.
Buraya, şuraya çıktı mı düze çıkıyorsun.
Busem pes etme, geldik.
Yokuş bitti.
Ay. Aman aman aman. Bittik. Ay. Ay.
Aha kale burası.
Ay. Ay. Niksar. Ne güzelmiş. Tamam. İzindeyiz atam. Biz daha önce buraya çıkmamıştık ki. Allah Allah. O Amasya değil miydi? Baby Tom. Ne yapıyorsun lan?
Şimdi geldi. Geldik de şu işe. Geldi mi? Geldik de iş oldu.
<laughs> Videomu rezil ettiler. Ay. Çok sıcak arkadaşlar. Ay şöyle bir fotoğraf alayım. Aldım.
Alacağım onu. Alacağım. Alacağım. Geriden çek oğlum. Bak burayı da gözüksün.
Ay. Buralar çok güzelmiş.
Resmen kayanın başındayız. Aa, diken. Bence bu kadar çekim yeter. Ah, bir iki fotoğraf çekip aşağı ineceğim arkadaşlar. Çok yoruldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalenin içinde çekeceğim size. Aşağıdaki. Hadi görüşürüz. Ay esiyormuşuz.